Merhaba arkadaşlar. Gelin bugün hep birlikte subject pronouns ve possessive adjectives'lere bir göz atalım. Subject pronouns. Siz buna personal pronouns da diyebilirsiniz. Evet, gelin hep birlikte tekrar edelim. I, you, we, they, he erkekler için, she bayanlar için, it cansız varlıklar ve nesneler ve hayvanlar için. Evet, şimdi I, you, we, they, he, she, it. Bunlardan sonra gelecek olan kelimeler nasıl olur? Hep birlikte onu görelim. Örneğin ben çalışırım. I work. Ben çalışırım. You work. Sen çalışırsın. We work. Biz çalışırız. They work. Onlar çalışır. He works. He works. O çalışır. Erkekler için. She works. O çalışır. Bayanlar için. It works. O çalışır. Cansız varlıklar ve hayvanlar için. Mesela benim bilgisayarım çalışır. It works. My computer works. It works. Örneğin öyle diyebiliriz. Evet, şimdi gelin bunlara bir göz atalım tekrardan. I work. Ben çalışırım. You work. Sen çalışırsın. We work. Biz çalışırız. They work. Onlar çalışır. He works. O çalışır. Erkekler için. Bir erkeği işaret ederken, bir erkeğin çalışıyor olduğunu başka birine söylerken he works. She works. Bu da bayanlar için kullanılan bir deyimdir, bir söylemdir. She works.
It works. Bu da cansız varlıklar ve hayvanlar için söylenilen bir söylemdir. It works. It works. Mesela my computer works. It works. Bilgisayarım çalışıyor. My computer çalışır. It works. My computer çalışır. It works. Okay. Şimdi bakın, I work derken kelimenin yalın halini kullanmışım. You work derken yine kelimenin yalın halini kullanmışım. We work'te de aynı şekilde kelimenin yalın hali. They work'te aynı şekilde kelimenin yalın hali kullanmışım. Öyle kullanılır İngilizce'de. Fakat he, she, it. Burada kelimenin yalın halini kullanamayız. Doğru bir İngilizce olmaz. Ne yaparız? Sonuna s takısı getiririz. He works. O çalışır. She works. O çalışır. It works. O çalışır. Evet. Gördüğünüz gibi he, she, it. Sonuna s takısı alır. I, you, we, they kelimenin yalın halini kullanır. Evet, subject pronouns veya personal pronouns bu şekilde anlatılabilir kısaca. Evet, şimdi gelelim possessive adjectives'lere gelelim. Şimdi burada I dedik. Ben. Burada da my, benim, sahip olma. Sahiplik bildirir. Possessive adjectives. Possessive sahiplik bildiren bir söylemdir. My, your, yours, my, your, his, her, its, our, their. Evet. My, my, your, your, his, his, her, her, its, its, our, our, their, their, their. Gördüğünüz gibi TH sound, TH sesi burada yan yana gelmiş. Yani dilimizi peltekleştirmemiz gerekir. TH sound yan yana geldiği zaman dilinizi peltekleştirip de o kelimeyi söylemeniz gerekir. Yani şöyle ki their, their, Burada they dedik. They, onlar. Burada da their, onların, their. Evet. Şimdi benim neyim olsun? Benim kalemim olsun. My pen. My pen. My pen. Your pen. Your pen. His pen. His pen. His pen. Her pen. Her pen. Her pen. Its pen. Its pen. Its pen. Mesela bu benim bilgisayarımın kalemi olsun. Its pen. My computer's pen. Its pen. Our pen. Our pen. Our pen. Their pen. Their pen. Their pen. Onların kalemi. Their pen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi possessive adjectives'lerden sonra gelen kelime yalın haliyle kullanılıyor. Hiç fark etmez. His, her, its, your, my, our, their fark etmeden bunlardan sonra gelen kelime yalın haliyle kullanılıyor. Fakat subject pronouns'lardan sonra gelen kelimeler he, she ve it de gördüğünüz gibi s takısı alıyor. I, you, we, they. Bunlar da yalın haliyle kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün de subject pronouns ve possessive adjectives'leri gösterdim sizlere. Siz de bu tahtada yazılanları tekrar ederek, yazarak, tekrar tekrar okuyarak, aynanın karşısına geçip pratik yaparak. Unutmayın ki pratik en önemli şeydir bir şeyi öğrenmede. Özellikle ülkemizde sokakta İngilizceye maruz kalmadığımız için bunu kendi başımıza yapmak zorunda kalıyoruz. Bunu da nasıl yapacağız? Kendi başımıza. İngilizce müzik dinleyelim. İngilizce filmler izleyelim. Yani İngilizce hikayeler dinleyelim.
Audiobooks'lar, audio kitaplar var şeyde, internette. Bunlardan dinleyelim. Aynanın karşısına geçip mesela bugün öğrendiğimiz bu tahtadakileri bir deftere yazın. Alın elinize, aynanın karşısına geçin ve tekrar edin. Tekrar edin, tekrar edin. Alın, ağzınız, diliniz bu kelimeleri söyleyene alışıncaya kadar tekrar edin. Sesli olarak tekrar edin. Sessiz olarak tekrar edin. Her şekilde tekrar edin. Yani uzun süreli hafızanıza kaydedinceye kadar beyniniz bu tahtada yazanları uzun süreli hafızanıza kaydedinceye kadar tekrar edin. Unutmayın ki az tekrar kısa süreli hafızanıza, az tekrarlarda beyniniz kısa süreli hafızaya kaydeder öğrendiklerinizi, gördüklerinizi. Kısa süreli hafızanızda da bunu daha sonra hatırlamanız mümkün değil çünkü unutuyorsunuz. Uzun süreli hafızanıza kaydettiği zaman beyniniz öğrendiğiniz şeyleri veya gördüğünüz şeyleri, bunları bir daha unutmuyorsunuz. Unutsanız bile karşınıza çıktıkları zaman anında beyniniz onu size alıp getiriyor ve hatırlatıyor. Siz de biliyorsunuz ki ah, ben bunu öğrenmiştim. Bu bu diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.